İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, Dağlık Karabağ'da yaşanan çatışmalara ilişkin yaptığı açıklamada, İran, Rusya ve Türkiye'nin yer alacağı üçlü yapı sorunu çözebilir, dedi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, Rusya ve Türkiye ile sürdürülen üçlü bölgesel inisiyatifin Dağlık Karabağ'da çözüm bulunması için Agit Minsk grubunun çabalarına ek katkı sunacağını belirtti. İran Dışişleri Bakanı Cevad Zarif, geçen hafta Azeri mevkidaşı Ceyhun Bayramov'la yaptığı telefon görüşmesi sırasında, Moskova ve Ankara'yla sürdürülen bölgesel inisiyatif kapsamında, Karabağ'da çözüm bulunmasına yardımcı olabileceklerini belirterek, Tahran'ın Dağlık Karabağ'da kalıcı barışın sağlanmasına ve sürdürülebilir bir çözüm bulunmasına katkı sunmaya hazır olduğunu ifade etmişti. Zarif'in gündeme getirdiği üçlü inisiyatifle ilgili açıklama yapan Hatipzade, İran, Rusya ve Türkiye'nin yer alacağı üçlü yapının Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Minsk grubunun çabalarını tamamlayacağını söyledi. Hatipzade, Dağlık Karabağ'da kalıcı barışın ancak kapsamlı müzakereler yardımıyla sağlanabileceğini ekledi. İran'a tepkiler büyük. İran, Ermenistan'a destek sağladığı yönündeki iddialar nedeniyle birçok ülke tarafından tepki görüyor, ayrıca ülkedeki Türkler ayaklanmış durumda.